Merhaba değerli öğretmenlerimiz. Yeni online kursumuza hepiniz hoş geldiniz. İlk konumuz, ilk web aracımız Padlet. Bununla ilgili size öncelikle kısa bir bilgi vereyim. Padlet bir konu üzerinde düşüncelerimizi ve bilgilerimizi aktarabildiğimiz bir araç, web aracı. Buna örnekler verirsek eğer, mesela öğrencilerinizle beraber bir senaryo, bir hikaye yazıyorsunuz. Beyin fırtınası yapmak istiyorsunuz. Padlet ile bir tane dijital pano oluşturup öğrencilerinizle beraber düşüncelerinizi Padlet üzerinden paylaşıp tartışabilirsiniz. Yine öğrencileriniz arasında tartışma etkinliği yapabilirsiniz. Bunu yaparken tabii ki şöyle, siz bunu tahtadan açıyorsunuz. Ama öğrencileriniz siz aynı zamanda tahtaya kendi bilgisayarın üzerinde bir şeyler yazabilirken öğrencilerinizin de kendi tabletlerinden veya telefonlarından bir şeyler eklemelerini isteyebiliyorsunuz. Onlara bir link veriyorsunuz ve bu şekilde onlar da Padlet üzerinden kendi bildiklerini ve düşüncelerini yazıyorlar. Tabii buradaki öğrencilerin yazdıkları düşüncelere geri bildirimler verebilirsiniz ya da öğrencilerden birbirlerine geri bildirimler vermelerini isteyebilirsiniz. Başka bir örnek vermem daha gerekirse öğrencilerinize bu Padlet'i ödev olarak da verebilirsiniz. Bir konu oluşturursunuz, ortak bir konu. Bunu evde yapmalarını isteyebilirsiniz. Bir örnek vermek gerekirse ne isteyebileceğiniz konusunda. Mesela 1.4 konusundan evler konusu. Evlerden mesela ev türlerini öğrenciler kendileri araştırıp bulabilirler ve Padlet üzerinde paylaşabilirler. Ve bunun için de öğrencilerinizin üye olmasına gerek kalmayacak. Bu güzel bir avantaj sizin için. Uğraşmak zorunda kalmayacaksınız. Sadece onlara linklerini göndereceksiniz ve evden panolarını hazırlayacaklar öğrenciler. Genel olarak böyle. Padlet'le başka neler yapabiliriz? İnternetten birkaç yazı okudum. Onlardan da bahsetmek istiyorum size. Örneğin Türkçe dersinde bir kitap incelemesi yapabiliriz. Öğrenciler düşüncelerini paylaşabilirler, kendi düşüncelerini kitap hakkındaki. Kitapta sevdikleri cümleleri yazabilirler. Soru sorarlar kitap hakkında ve karakterler hakkında tartışırlar, paylaşımlarda bulunurlar, düşüncelerini söylerler. Bu şekilde olabilir. Konu özeti yapabilirsiniz. Her ders sonunda ya da istediğiniz ders arasında her türlü ders için kullanabileceğiniz bir şey bu. Matematikte olur, Türkçe'de olur, her türlü derste kullanabilirsiniz. Derste öğrendiğiniz birçok bilgiyi süzüp özetleyebilirsiniz. Ya da öğrenciler öğrendikleri bilgileri kendileri özetleyebilirler. Bir soru tahtası oluşturabiliriz ayrıca. Örnek veriyorum. Öğrenciler ders içi veya ders dışında sorularını gönderebilirler. Bugün işlediğimiz konu hakkında ne sormak istiyorsanız akşam bana evden size verdiğim link üzerinden gönderebilirsiniz şeklinde bir şey söylersem ben öğrenciler akşamları bana yazarlar ve sorularını gönderirler. Ben de ertesi gün ya da o platform üzerinden, Padlet üzerinden cevaplarımı verebilirim.
Mesela matematik dersinde nasıl kullanabilirim? Matematik dersinde öğrencilerden şekilleri araştırmalarını isterim. Bir üçgeni, bir dörtgeni, bir prizmayı görsel olarak yerleştirmelerini isterim. Daha başka şekil ne varsa hepsini burada bir beyin fırtınası şeklinde yerleştirmelerini isteyebilirim matematikte mesela. Tabii yaratıcılık size kalmış. Daha nasıl kullanmak istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Daha sonra öğrenciler kendi proje çalışmalarını paylaşabilirler. İnternette yazdıkları bir blogu kendi Padlet'imizde paylaşabilirler. Ortak bir Padlet oluştururuz ve onun üzerine paylaşabilirler. Başka bir örnek ise biz Türkçe dersinde hep küçükken yapardık. Geçmiş yılın incelemesini yazardık. Yani geçmiş yıl nasıl geçti ya da yaz tatilinde neler yaptık şeklinde bazen yazılarımız oluyordu. Geçmiş yılın özetini çocuklarımızdan isteyebiliriz. Bunu da Padlet üzerinde herkes birbirininkini okuyabilecek şekilde yazdırabiliriz öğrencilerimize. Ya da bir problem vardır. Mesela hava kirliliğine nasıl bir çözüm bulabiliriz şeklinde. Buradan kendi düşüncelerini, kendi araştırmalarını paylaşmalarını isteyebiliriz. Birçok kullanım yönü var gördüğünüz gibi. Şimdi Padlet'in genel olarak sayfasına baktığımızda, ha bir dakika. Öncelikle size mesela fen dersinde nasıl kullanılmış. Şuradan bir tane örnek açtım, ben onu göstereyim. Evet, görüyorum. Fen bilimleri dersinde Noemi öğretmen kendisine bir tane böyle padlet oluşturmuş ve buraya işte kendisi oyunlar yerleştirmiş. National Geographic'ten bilgiler yerleştirmiş. Farklı farklı yerlerden linkler koymuş ve bunların hepsini padlet üzerinden toplamış. Anladığım kadarıyla da bunun üzerinden anlatımını gerçekleştirecek, sınıfında sunumunu gerçekleştirecek. Aslında güzel bir toplama aracı burada bu padlet bizim için. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz belki. Ve daha sonra bu linki de öğretmene, bu linki de ailelere ve öğrencilere gönderdiğimde öğrenciler bugün derste ne yapmıştık bunu görebilirler. Aslında takip amacından ve çalışma amacından öğrenciler için bir artısı var bu anlamda. Bakalım mesela İngilizce dersinde nasıl kullanılmış. İngilizce dersinde de buraya mesela öğretmen bir video koymuş. Birinci video şeklinde. İkinci olarak da ders içeriği koymuş. Hatta demiş ki burada bu ders içeriğini bastırın, sonra doldurun şeklinde bir şey söylemiş. Kendi kendine çalışma kağıdı şeklinde buraya bir PDF eklemiş. Siz de PDF ekleyebiliyorsunuz tabii ki. Sonra bunu yazdırıp öğrencilerden çıktı almalarını istemiş. Evde doldurup okula getirin yarın şeklinde söylemiş. Buraya bu öğretmen de kendisi kullanım amacıyla kullanmış. Başka bir örnek veriyorum. 2009 ve 2010 yılında 7A'da yapılmış sanırım. 2013, 2010 yılı için neler istediklerini konuşmuşlar. Bakıyorum mesela Sam var. Sam ne yazmış? Dillon bir şey yazmış. İşte Alan bir şeyler yazmış. Neler istediğini yazmış. Burada bir listelenmiş. Buradan belki böyle bir herkesin ne istediğini yazabiliriz. Bu da farklı bir çalışma olmuş. Şimdi gelelim. Bunları ben bir kapatayım. Padlet'e. Padlet'e nasıl giriyorum öncelikle onu görelim. Her şeyi kapatıyorum ve Google'dan ilk baştan anlatıyorum.
Çok basit bir kullanımı var zaten. Padlet yazıyorum. Yazdım. İnternetteki kağıdınız diyor. İlk link zaten gireceğimiz olan link. Böyle geldiğimde Padlet zaten Türkçe açılıyor ama farklı bir dilde açılırsa sizde buradan, şurada Türkçe yazıyor zaten, buradan değiştirebilirim. Bunu Türkçe yapabilirim. Oluyor mu? Oldu. Şimdi öncelikle bir üye olmamız gerekiyor. Padlet'in güzel özelliklerinden biri de şu ki öğrencilerinizi bu Padlet'i gönderdiğinizde öğrencilerinizin üye olmalarına gerek kalmıyor. Sadece link üzerinden istedikleri gibi yazabiliyorlar. Bu yüzden bu bir artı. Mesela Popplet yaparken öğrencilerin üye olması gerekiyordu. Bu bir dezavantajdı. Çünkü her öğrencinin mail adresi olmayabiliyor. Dolayısıyla Padlet'in bu güzel özelliği bizim çok işimize yarayacak diye düşünüyorum. Şimdi ilk başta kaydolmamız gerekiyor. Kaydolurken de oturum açarken de daha sonraki girişlerimizde yani hep aynı yerden giriyoruz. Oturum aç ya da kaydol şeklinde. Giriyorum içeri. Şimdi burası kaydolma ekranı. Eğer daha önce kaydolduysak oturum açacağız. Ama şu an ilk defa kaydoluyoruz. O yüzden buradan kaydolmamız gerekiyor. Google ile kaydolabilirsiniz. Facebook ile kaydolabilirsiniz. Google ile kaydolalım. Bence okulun mailiyle kaydolalım hatta. Google ile kaydol dedim. lamiaaktas@avrupakoleji.com. Bu mailimle giriyorum. Mail adresinden izin istiyor. İzin ver diyorum. Giriş yaptım. Böyle bir kısa bir tanıtım var. Atla diyorum şuradan sağ üst köşeden. Atladık. Evet, geldi. Şimdi burası ana sayfam. Buradan kendi padletlerimi, eski dosyalarımı görebilirim. Ya da kendime bir ortak çalışan eklerim. Onları görebilirim buradan. Padletlere geliyorum. Bir tane padlet oluşturalım sizinle birlikte. Şimdi bu ekrana geldiğimde şu Create One Now diyor. Yani bir tane oluştur. Şu an hiçbir padletimiz yok. Oluşturduklarım daha sonra burada görünecek liste halinde. Şu an hiç olmadığı için hiçbir şey gözükmüyor. Create One Now dediğimde bir tane oluşturacağım. Benim oluşturduğum padletler burada olacak. Burada shared diyor. Zaten üzerine geldiğinde Türkçesi yazıyor. Paylaşılmış padletler. Yani ben başkasıyla paylaşıyorsam bunu ya da başkası benimle paylaşıyorsa padletini, o zaman burada göreceğim onu. Yani başka bir öğretmenimiz, atıyorum Seda öğretmenim bana padletini yolladığında ben onun yolladığı padleti burada göreceğim. Contributed da katkıda bulunduğum padletler. Yani ben başkasına bir katkıda bulunuyorsam padletine, o zaman contributed altında padletleri göreceğim.
Evet, şimdi bir tane oluşturalım kendimiz. Create one now dedim. Giriyorum içine. Padlet yaratılıyor dedi ve böyle bir ekran geldi. Bakıyorum şimdi. Bir şey yayınlamak için buraya çift tıklayın diyor. Tıklayalım çift. Evet. Bakalım. İsmim ne? Lamia. Yayın başlığı. Deneme. <laughs> Şimdi altına da bu bir deneme yazısıdır şeklinde yazdım. Noktamı da koydum. Yani buradan kısaca dosya ekleyebiliyorum. Tıklayalım bakalım ne ekleyebiliyormuşuz. İnternetten bir bağlantı ekleyebiliyormuşum. Yani bir şeyin linkini alıp buraya ekleyebilirim. Bu ne olabilirmiş? Web site, işte fotoğraf linki, video linki, şarkı linki, bir doküman linki, bir makale linki ya da başka bir padlet ya da başka bir şeyin linki, herhangi bir link, yani link dediğimiz şey şurası oluyor. Link ekleyebiliyorum. Buradan gönderdiğimde direkt eklenecek. Mesela neyi ekleyelim buraya? YouTube'dan. Hemen şimdi YouTube'a gireyim mesela. Genelde biz video ekleriz çünkü. Bir tane eğitsel bir şarkı buldum. ABC diye gidiyor. Eğitsel bir şarkı. Bunun linkini aldım. Kopyaladım. Gidiyorum Padlet'e yapıştırıyorum. Ve gönder diyorum. Şimdi bana gösteriyor güzel oldu mu diye. Evet, güzel oldu. Ekle dedim. Bakın altında hemen çıktı. Tabi istiyorsam bunu buradan büyütebilirim. Bakın büyüttüm. Ve istiyorsam bunu bir taşıyabilirim sağa sola. Pardon, açtım yanlışlıkla. Ha, gitti buraya kadar. Hı. Büyütebilirim. Başka ne yapabilirim? Bunun gibi başka bir şey daha ekliyorum. Yine ismimi yazayım. Bu arada çocuklarımızı üye yapmayacağımız için burada kesinlikle isimlerini yazmalarını sağlayın. Çünkü kimin ne yazdığı belli olmaz yoksa. Deneme 2 diyeyim şuna ben. Bir şey yazmama gerek yok. Gene bir şey ekleyeyim buraya. Az önce bir link ekledik. Şimdi buraya yükleme dosyası ekleyebiliriz. Upload dedim. Fotoğraf, video, ses, doküman ya da herhangi bir şey ekleyebilirsiniz diyor. Bakalım ne ekleyebiliriz buradan. Bir tane fotoğraf buldum, onu ekleyeyim bari. Evet, fotoğraf eklendi. Tamam dedim. Şu an küçücük gözüküyor. Şu kenarından tuttum. Büyüttüm. Taşıdım. Bu şekilde burayı doldurabiliriz. Sonsuza kadar böyle istediğimiz kadar element yerleştirebiliriz. <clears throat> Şimdi şuradaki sağdaki, yani buradaki elementler bu kadar. Sağdaki öğelere bakacak olursak ana sayfaya gitmek için bunu, yani az önce Yeni bir Padlet oluştur dediğimiz bir sayfa vardı ya, oraya dönmek için bunu. Yeni bir duvar oluşturmak istiyorsak, bunu beğenmedik başka bir şey daha oluşturalım dersek bunu tıklıyoruz. Bu benim profilimin olduğu yer. Profilimize değişiklik yapmak istiyorsak. Paylaş dışa aktar diye bir şey var. Paylaş dışa aktar seçtim. Bakalım bunu nerede paylaşabiliyorum? Facebook'ta paylaşabiliyorum. Twitter'da, Google Plus'ta, Pinterest'te, Tumblr'da ya da dışa aktarabiliyorum. Bunu çıktısını alıp panoma kocaman bir şekilde yerleştirebilirim. Ya da çocuklara çıktısını alıp bunu dağıtabilirim. PDF şekilde çıktısını alabiliyorum. Excel olarak alabiliyorum. CSV dosyası bu sizin çok önemli değil sizin için. O yüzden bunu almanıza gerek yok. Ya da e-postayla gönderebiliyorum. Ya da direkt yazdırabiliyorum. Bunlar güzel özellikler. Yani kullanabilirsiniz istediğiniz gibi. Belki sınıfça bir pano hazırlayıp bunu kendi duvarınıza asabilirsiniz çıktısını alıp. Daha fazla bilgi al kısmına bakıyorum. Orada bilgi var sadece. Yardım aldan bakabilirsiniz ne yapabilirsiniz diye ama bana sormanızı tercih ederim. Daha kolay olacaktır. Bir başlık yerleştirin diyor. Mesela buna bir başlık verelim biz. Şu an bir başlığı yok bunun. Ders 1 diyelim. Bakın burada hemen oluştu başlık. Açıklama yazalım. Bu derste ve bu panoda İngilizce harflerin okunuşlarını öğreneceğiz şeklinde yazdım. Bakın burada başlık çıktı. Evet, portre diye bir şey var burada. Bunları da eklerseniz küçük bir resim çıkar bu başlığın yanında. Böyle görüyorsunuz. Örnek olarak koydum bunu. Koymak zorunda değilsiniz. İsterseniz kendiniz bir tane yenisini ekleyebilirsiniz şuradan. Sonra duvar kağıdına bakıyorum. Duvar kağıdını görüyorsunuz şu an böyle bir beyaz gri gibi bir şey. Başka renk yapabiliyorum bu duvar kağıdımı. Görüyorsunuz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Mesela takvim bile yapabilirsiniz. Belki öğrencinize bir takvim oluşturabilirsiniz. Defter şekline gelebilir ya da. Ya da bakıyorum böyle bir şey çok hoşuma gitti benim, böyle kalsın. Sonra buradaki şeylerin yerleşim düzenini değiştirebilirsiniz. Pardon, kapattım az önceki yeri. Tekrar buraya geliyorum. Düzene geliyorum. Düzenden değiştiriyorum. Şu an serbest şekildeyim. Gördüğüm gibi bakın dağınık olarak yerleştirebiliyorum. İstediğimi taşıyabiliyorum. Akış dersem bunlar alt alta gelecektir. Gördünüz mü? Bunları şöyle şu şekilde yerlerini değiştirebilirim sonrasında. Aşağıya doğru akar. Grid dersem de bunlar belli bir düzene yerleşirler. Yan yana ve alt alta olacak şekilde belli bir düzende yerleşirler. Serbest şekilde dersem de istediğim gibi yerleşir.
Sonra burada gizlilik kısmı var. Oraya bir bakalım. Görünürlük kısmı önemli. Özel dersem, buradan özeli seçersem sadece ben görebiliyorum ve e-posta ile eklediğim bu kişiler bu duvara erişebiliyorlar. Yani burasını herkes göremiyor. Şifre korumalı dersem de bu linki girdikten sonra şifreyle ulaşmaları gerekiyor. Ama bu çocuklar için, yani öğrencilerimiz için zor olacağı için bunu da kullanmamayı tercih ediyoruz. Gizli bağlantı diye bir şey var. Duvar herkese açık bir bağlantıya sahiptir. Ancak bu bağlantı Google'dan ve Padlet'in herkese açık bölümlerinden gizlenecektir diyor. Yani eğer siz bunu çocuklarınızı verirseniz, yani bunu tıklayıp çocuklarınıza linki verirseniz ne olacaktır? Çocuklar görecekler, üzerinde de yazabilecekler istediklerini. Ama linki bilmeyen kimseler sizin bu Padlet'inizi göremeyecekler. Aslında bu iyi bir şey. Bu yeterli bizim için. Tamamen herkese açıkta Google'da falan bu Padlet bulunabilir demek. Kişileri e-posta ile ekleyebilirsiniz. Ama biz kimseyi eklemeyeceğiz. Biz sadece bu linki vereceğiz ve öğrencimizin girmesini sağlayacağız. Sonra bunu gönder diyoruz. Ayarlarımızı yazdıktan sonra kaydediliyor. Bildirimlere bakıyorum. Bildirimlerde de buraya her bir şey yazıldığında, birisi bir şey yazdığında bana bir e-posta gönder diyorum. Adres kısmına bakıyorum. Şu anki adresim, yani benim öğrencilere vereceğim link bu link. Yani aynı zamanda o link burada da yazıyor. Bunu öğrencilerime vereceğim. Ama bakıyoruz ki bu o kadar çok karmaşık bir şey ki öğrenci bunu nasıl yapsın evde, yani. Çok uzun. O yüzden de bunu değiştiriyorum. Padlet.com.tr Lamia alt çizgi Aktaş yapmışım. Slash koymuşum. Yanına da diyorum ki İngilizce 1A dedim. Ama bakıyorum ne diyor? Geçersiz diyor. Neden geçersiz dedi? Sadece harf, sayı, alt çizgi ve tire içermelidir. 6 ile 20 karakter arasında olmalıdır. Dolayısıyla buradaki boşluğu sildim. Alınabilir dedi bana. Burada tik işaretini gördüm. Yeşili gördüm. Seç dedim. Ve şimdi kaydettik. Artık bakıyorum ki şuradaki link böyle garip bir şey olmaktan çıktı. İngilizce bir A yazdı. Dolayısıyla çocukların bu linki bulmaları onlar için daha kolay olacaktır. Bunu vereceğiz öğrencimize. Eğer bu Padlet'imi silmek istiyorsam da buradan sil diyerekten Padlet'imi bitirebilirim. Görüldüğü gibi çok faydalı. Çocukların da mail adreslerine girmeyecek olması, onların kullanıcı girişi yapmayacak olması onlar için kolaylık. Şimdi bir saniye. Şimdi kayıt olduk, giriş yaptık. Ama buradan çıktım, bir daha buraya nasıl gireceğim? Bana bunu göster. Şimdi şuradan tekrar gelelim. Ana sayfaya geri dönelim. Bu arada kaydet dememize gerek yok. Zaten otomatik olarak kaydoluyor bu. Bakın iki tane Buradan çıkalım bir. Bu benim ilk girişimdi. Dolayısıyla böyle girdik. Şimdi bir daha Google'a Padlet yazalım. Bakalım ikinci girişimi nasıl yapacağım. Padlet. Bazen bunu zorluk yaşayabiliyorsunuz bu konuda. Bu yüzden. Tekrar ana sayfaya geldiğimde oturum aç ya da kaydol. Yine aynı yerden yani. Oturum aç diyorum. Google ile oturum aç ya da kaydol diyor bana. Daha önce oturum açtığım için, ben kaydolduğum için Google ile oturum aç diyorum. Ve girişimi gerçekleştiriyorum. Şu anda şifrem de otomatik olduğu için. Hey, quick question, are you a teacher? Yani öğretmen misiniz? Evet, öğretmenim dedim ve geldik. Bu kadar da basit. Ve bunun güzel yanlarından bir tanesi öğrencilerin herhangi bir internet olan cihazdan buna erişebilmesi. İsterseniz öğrencilere deyin ki yarın sınıfa tabletlerinizi, telefonlarınızı, neyiniz varsa getirin, sınıfta bir çalışma yapacağız. İsterseniz deyin ki akşam eve gittiğinizde bu link üzerinden cevaplayabilirsiniz. İnternet olan her ortamda çocuklar Padlet'e girip istediklerini yazabilirler, çalışmalarını gerçekleştirebilirler. Bu kadar basit. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Padlet bu kadar. Umarım yakın zamanda kullandığınızı görürüz. Kullandıklarınızı da bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Haftaya diğer konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.